Orta Çağ'da insanların gece boyunca deliksiz sekiz saat uyuduğunu mu sanıyorsunuz? Eğer öyleyse büyük bir yanılgı içindesiniz. Aslında o dönemde uyku bizim bugün bildiğimizden çok farklıydı ve doğal olarak ikiye bölünüyordu. Birinci uyku ve ikinci uyku. Peki neden tek parça halinde uyuyamıyorlardı? Gelin Orta Çağ'ın soğuk ve karanlık gecelerine bir yolculuk yapalım. O dönemin koşullarını bir anlığına hayal edin. Kış geceleri dondurucu derecede soğuk. Evler taştan, çamurdan ya da ahşaptan yapılmış ve ısıyı hiç tutmuyor. Pencere diye bir şey çoğu evde yok. Olanlar da cam yerine hayvan derisi veya bezle kapatılmış. Üzerinize örtebileceğiniz tek şey ise yün veya keçeden yapılmış ince bir örtü. Ama hepsi bu kadar değil. Evin içini ısıtan tek şey olan ateş, aynı zamanda evi boğucu bir dumanla dolduruyor. Üstelik geceleri soğuktan korunmak için tavuklar, keçiler, hatta bazen inekler bile sizinle aynı odada uyuyor. Bu şartlar altında kesintisiz bir uyku çekmek neredeyse imkansızdı. Bu yüzden insanlar birinci uyku adını verdikleri bir düzene sahipti. Güneş battıktan kısa bir süre sonra yorgunlukla birlikte yatağa girerlerdi. Bu ilk uyku genellikle üç ya da dört saat sürerdi. Gece yarısına doğru ise vücutları soğuktan ve rahatsızlıktan dolayı doğal olarak uyanırdı. İşte bu uyanış anı hayati bir öneme sahipti. Gece yarısındaki bu uyanma periyoduna The Watch Hour yani nöbet saati denir. Çünkü bu saatte yapılacak önemli işler vardı. Uyandıklarında evin içi zifiri, karanlık ve buz gibi olurdu. Gecenin başında yaktıkları ateş neredeyse sönmüş, geriye sadece közler kalmıştı. İlk iş bu közleri yeniden canlandırarak ateşi harlamaktı. Bu hem evi biraz olsun ısıtmak hem de yırtıcı hayvanları uzak tutmak için gerekliydi. Peki bu bir iki saatlik uyanıklık sırasında başka neler yapılıyordu? Ateşi kontrol ettikten sonra evin içindeki hayvanların durumuna bakarlar. Hasta veya yaşlı bir aile üyesi varsa onunla ilgilenir, ilaçlarını verir veya ihtiyaçlarını giderirlerdi. Dindar aileler için bu saatler dua etmek ve ibadetle geçirmek için özel bir zamandı. Bazı insanlar bu arayı sessizce düşünerek geçirirken bazıları eşleriyle sohbet ederdi. Kırsal bölgelerde yaşayanlar ise uyanıklık anını bir tür nöbet gibi kullanırdı. Köye kurtların veya hırsızların yaklaşıp yaklaşmadığını kontrol etmek için dışarıyı dinlerlerdi. Yani o uyanıklık bir keyfiyet değil, hayatta kalma mücadelesinin bir parçasıydı. Tüm bu işler bittikten ve ateş yeniden canlandıktan sonra insanlar tekrar yataklarına döner ve ikinci uykuya dalarlar. İkinci uyku da yine yaklaşık üç dört saat sürer ve günün ilk ışıklarıyla birlikte sona erer.
Böylece toplamda yedi sekiz saatlik uykularını iki parça halinde tamamlamış olurlardı. Bu iki parçalı uyku düzeni sadece Avrupa'ya özgü değildi. Anadolu'dan Asya'ya, dünyanın birçok yerinde yapay aydınlatmanın olmadığı toplumlarda yaygın bir alışkanlıktı. Hatta Osmanlı kayıtlarında ve eski Anadolu metinlerinde de gece yarısı uyanıp ibadet etme veya iş yapma alışkanlığına dair izler bulmak mümkün. Peki, bu durumun bilimsel bir açıklaması var mı? Kesinlikle var. Birçok uyku bilimcisi ve antropolog, modern yapay ışık kaynakları hayatımıza girmeden önce, insan vücudunun biyolojik saatinin doğal olarak bu iki parçalı uyku ritmine ayarlı olduğunu söylüyor. Yani karanlık çöktüğünde uyuyup, gece yarısı bir süre uyanıp, sonra tekrar uyumak, insanlık için binlerce yıl boyunca normal olan bir durum. Aslında anormal olan bizim şu anki kesintisiz sekiz saatlik uyku düzenimiz. Öyleyse bu doğal ritim neden kayboldu? Cevap, sanayi devriminde ve modernleşmede saklı. Sokak lambalarının icadıyla birlikte gecelerimiz aydınlandı. Evlerimize giren gaz lambaları, ardından elektrikli ampuller biyolojik saatimizi alt üst etti. Artık hava karardığında uyumak zorunda değildik. Modern ısınma sistemleri ve yalıtımlı evler sayesinde geceleri soğuktan donarak uyanma derdimiz kalktı. En önemlisi de sanayi devrimiyle birlikte katı çalışma saatleri hayatımıza girdi. Hem fabrikalar ve ofisler insanları sabah belirli bir saatte işbaşı yapmaya zorladı. Bu da gece yarısı uyanıp tekrar uykuya dalma lüksünü ortadan kaldırdı. Toplum, verimlilik adına kesintisiz uyumaya adeta zorlandı. Sonuç olarak Orta Çağ insanı uykusuzluk çektiği için değil, vücutlarının ve yaşadıkları dünyanın doğal ritmi bu olduğu için iki parça halinde uyuyordu. Gece yarısı uyanmak onlar için bir uyku bozukluğu değil, hayatın normal bir parçasıydı. Onların yaşadığı şey, bizim bugün uykusuzluk olarak adlandırdığımız modern çağ probleminden çok farklıydı. Kısacası, hepimizin kutsal saydığı o sekiz saatlik kesintisiz uyku aslında oldukça yeni, modern bir icat. Orta Çağ'da insanlar soğuk, duman, karanlık ve hatta hayvanlarla dolu evlerde hayatta kalmak için gecenin bir yarısı uyanmak zorundaydı. Onların geceleri bizim konforlu yataklarımızda gördüğümüz rüyalardan çok gerçek bir hayatta kalma mücadelesiydi. Bu videoyu izledikten sonra bu gece yatağınıza yattığınızda sıcak evinizin ve kesintisiz uykunuzun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha düşüneceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.